Ben Radioberk. Anayasayı asla aşmayacağıma söz veriyorum. Bıcı bıcı diyecek. Dalin Barış için radyolarınızda.
Eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık, kokum bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Dalim varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Bıcı bıcı.
Cabin Crew three oh six. Evet arkadaşlar. E, irtifa kaybedeceğimiz üç bin saati size haber vermek isterim. Hepinize iyi uçuşlar dilerim. Ladies and gentlemen, three hundred feet and uh, sixty-five to north. Thank you. Have a good flight. Thanks.
Bahçelerde rüzgar, aklımda aşk var.
Gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.